Cenk Bey, müsaade var mı?
Babaanne. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırdır?
Hayırdır, hayır. Gözlüklerimi unutmuşum. Şuna bir göz atıversen. Hı?
Babaanne bu...
Söylemiştim sana. Acele etme, bekle demiştim. Ne demişler? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Bir dakika, bu ciddi bir şey mi şimdi?
Ciddi tabii. İşi aldık. Yarın seni imzaya bekliyorlar.
Ya iyi de böyle bir şey nasıl olabilir ki? Adamların fikri nasıl değişti peki? Nasıl ikna ettiniz?
İnandık, azmettik, çabaladık.
Başardık Cenk.
<laughs> Ya ben hala inanamıyorum ama adamların fikri nasıl değişti onu anlamadım.
Kemik suyu çorbası, zencefilli kuskus ve şefin özel yaptığı kaymaklı ayva tatlısıyla.
Ya bu gerçekten inanılmaz bir şey. Çok teşekkür ederim size.
Bize değil, Ferhat Usta'ya teşekkür ettim.
Ferhat Usta'nın ne ilgisi var ki bunda?
Sunumu o yaptı.
Yani adamlar şefin özel tatlısını tadınca birden fikirleri değişti. Bir baktık işi biz almışız.
Ferhat Usta nerede?
Benim odamda. Çok kırılmış, üzülmüş. E tabii haklı adam.
Çocukken ne zaman mutfağa gelsem hep bir şeyleri kırıp dökerdim. Sen de hep benim hatalarımı gizlerdin. Suçumu üstüne alırdın. Ben yine bir şeyleri kırıp döktüm şef. Üstelik bu kez üstümde büyük hakkı olan birinin kalbini kırdım. Ve artık çocuk da değildim.
Doğru. Çocuk değilsin artık. Kocaman adam oldun. Hiç el kadar çocuğun açtığı yarayla kocaman adamın açtığı yara bir olur mu? Olmaz. Cenk, çok canım yandı be oğlum.
Biliyorum, biliyorum ben ne dersem diyeyim şu an seni teselli edemem şef. Ama sen o kısa pantolonlu sakar çocuğun hatırına bu koca adamı affedersin değil mi? Şef, sen beni affetmezsen ben büyüyemem ki.
Öyle değil mi bu dünya? Çocuklar hata yapacak. Büyükler de affedecek. Affettim gitti.